Ba.
Parka, parka.
Evet, Nazmiye Nisa ayakkabılarını giyecek. Hadi söyle, ayakkabı giy.
Abakabidi.
Bir daha.
Bida.
Ne yapayım?
Bir ayakkabı.
Bida.
Ab ayakkabı giydi.
Bida. Bida. Bida.
Hadi Nazmiye Nisa hadi.
Bak bak bak.
Ne yapayım, ne yapayım?
Ayakkabı giy. Ne yapsın?
Abakabidi.
Ayakkabı giydireyim.
Nereye gideceksin?
Ba.
Parka, hayır, eve.
Ba.
Olmaz, ev.
Ayakkabı giyme o zaman.
Ba. Ba.
Parka götür kızımı babası. Kızımı parka götür.
Kapalı bugün, pazar kurulmuş.
Hayır. Park. Değil mi kızım?
Bebekleri de götürecek mi parka? Hangisini götüreceksin?
Ba.
Eagle Tıgıl'ı götürecek mi parka?
Hı.
Ne o?
Piga.
Tiggle.
Eagle Tiggle.
Öbürü? Öbürü ne?
Abakabe.
Ters oğlum o.
Abakabidi.
Ters değil mi?
Abakabidi. Giga.
Gül.
G. Mama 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 mama.
Öbürünü giyme, öbür. Bunu da giyecek mi? Bunu da giyecek mi?
Hı.
Giyme, giyme bunu.